Merhabalar, ben Yasemin öğretmen. Bugün 7. ünite konularından olan devre elemanları ile devam ediyoruz dersimize. Üreteçle başlayalım çocuklar. Devredeki enerji ihtiyacını sağlayan, elektrik akımının oluşmasına neden olan devre elemanına biz pil diyoruz. Burada gördüğünüz gibi sembolü uzun çizgiyle gösterilen bölüm pilin artı kutbunu, kısa çizgiyle gösterilen bölüm ise pilin eksi kutbunu temsil etmektedir. Bir kalem pil üzerinde çıkıntılı olan bölüm pilin artı kutbu, düz olan bölüm ise pilin eksi kutbudur. Birden fazla pil ucuca eklenmişse biz bu düzeneye batarya diyoruz çocuklar. İletken tele gelince elektrik akımını ileten devre elemanımızın ismidir bu. Düz çizgiyle gösterilir. Anahtar devreyi açıp kapatmaya yarayan devre elemanıdır. Bu açık olduğunun göstergesidir. Buradaki çizim ise kapalı olduğunu göstermektedir çocuklar. Ampul, devredeki elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviren devre elemanının ismidir. İki şekilde sembolize edilebilir. Burada gördüğünüz gibi. Ampul aynı zamanda bir dirençtir çocuklar. Nedir direnç? Bir iletkenin üzerinden geçen akıma karşı gösterdiği zorluktur. Sembolü bu şekildedir. R harfi ile de gösterilir. Devre elemanları sembollerle gösterilir. Çünkü sembollerle göstermek bize bir pratiklik ve kolaylık sağlar. Çizim yaparken zamandan kazandırır ve bütün dünyada ortak bir dil oluşturur. Basit bir elektrik devresinde hangi elemanlar bulunur dediğimizde bu çizimde olduğu gibi pil, ampul, anahtar ve iletken tel diyebiliriz çocuklar. Pil enerji kaynağımız yani güç kaynağımızdır. İletken tel elektrik akımının iletilmesini sağlayan elemandır. Anahtar devreyi açıp kapatır. Ampul ise üreteçten gelen elektrik akımını ışık enerjisine dönüştürür. Burada gördüğünüz gibi elektrik akımının yönü pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğrudur. Devrenin tamamlanabilmesi için iletken tel üzerinde herhangi bir kopukluk olmamalıdır. Şu an devremiz tamamlanamaz çünkü anahtarımız açık durumdadır. Kapalı olsa idi devremiz tamamlanırdı. Yani pilin artı kutbundan çıkan akım elemanlar üzerinden geçerek pilin eksi kutbuna ulaşabilir ve ampulümüzün yanması sağlanabilirdi. Burada hemen elektrik akımı nedir ondan da bir kısaca bahsedelim çocuklar. Elektrik akımı bir iletkendeki Elektronların yani negatif yüklü taneciklerin hareketi sonucunda oluşan akımdır. Elektrik akımının yönü ise pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğrudur. Ampulümüzün yanması için de illaki bu turun kopuksuz, kesiksiz bir şekilde tamamlanması, yani anahtarımızın kapalı olması gerekir. Duy, bir elektrik devresindeki ampulün takılı olduğu, yerleştirildiği yerdir çocuklar. Örneğimize devam edelim. Yandaki elektrik devresi ile ilgili verilen soruları cevaplayınız demiş. Devreye kaç pil bağlanmıştır? Hemen sayıyoruz çocuklar. 1, 2 ve 3. 3 pil bağlanmıştır. Devredeki anahtarın durumu gördüğünüz gibi açık pozisyondadır. Devreye kaç ampul bağlanmıştır dediğimizde ampul budur. Dolayısıyla bir ampul bağlanmıştır. Devredeki ampul ışık verir mi? Neden diye soruyor. Bu devredeki ampulümüz ışık vermez. Çünkü anahtar açık durumda iken elektrik akımı turunu tamamlayamaz, kopukluk olur. O yüzden ampulümüz ışık vermez çocuklar. Örneğimizle devam ediyoruz. 2 pil, 3 ampul ve bir anahtardan oluşan bir elektrik devresi çiziniz demiş bize. Hemen çizelim çocuklar. 2 tane pilimiz olacak. Evet. 2 pilimizi çizdik. 3 tane ampulümüz olsun diyor. Hemen onu da çiziyoruz. 1, 2, 3 tane de ampulümüz oldu mu? Oldu. Bir tane de anahtar eklememiz isteniyor. Hemen şuraya ekleyebilirim anahtarımızı. Anahtarım da kapalı olsun. Evet. Şemamız, devre şemamız tamam. Neydi bunlar? Ampul. Burası pil. Biz bu şekilde birden fazlaysa pilimizin sayısı, ucuca eklenmiş pilimizin sayısı batarya diyorduk çocuklar. Şurası anahtarımız. Ampullerimizi bu seri, yani ucuca ekleyebiliriz istediğimiz gibi. Üçü üstte de olabilirdi, üçü kenarda da olabilirdi. Bu şekilde de olabilir. Yandaki devrede yer alan ampul ışık vermiyor. Işık vermesi için ne yapılmalıdır? Hemen bir bakalım devremize çocuklar. Anahtarımız kapalı. Burada bir sorun yok. Ampulümüz var.
Hemen pillerin pozisyonuna bakalım mı çocuklar? Artı eksi, eksi artı. Pillerin bağlanma kuralı zıt kutuplar yan yana gelecek şekilde olmalıdır. Yoksa burada olduğu gibi artı eksi, eksi eksi ve daha sonra artı geldiği zaman bunlar birbirinin etkisini nötrler çocuklar. Yani ya şöyle bağlanmalıydı. Artı eksi, artı eksi veya eksiyle de başlayabilirdi. Eksi, artı, eksi, artı şeklinde. Yani dikkat ederseniz zıt kutuplar yan yana gelecek şekilde bağlanmalıydı. Bu ikisinden biri şeklinde bağlı olsaydı ampulümüz ışık verirdi. Ama burada birbirinin etkisini yani enerjisini sıfırlamış oluyor. O yüzden ampulümüz ışık vermiyor. Devrelerin sembollerle gösterimini çizelim. Evet, şimdi bakıyoruz. Bu devredeki ampul sayımız 3, pil sayımız 4'müş. Hemen 3 tane ampul çizelim çocuklar. 1, 2, 3 tane ampulümüz tamam. Pil sayımız ise 4 taneymiş. Hemen pillerini de o zaman çizelim. 1, 2, 3 ve 4 pilimiz de tamam. Anahtarımız da kapalı olsun. Aşağıda verilen elektrik devrelerindeki ampullerden hangisi ışık verir? Şimdi şıklarımızı tek tek inceleyelim çocuklar. Burada A seçeneğinde pilimiz var, ampulümüz var ama anahtarımız gördüğünüz gibi açık, kapalı olmalıydı. O yüzden bu devredeki ampulümüz ışık vermez. Hemen C seçeneğine de bakalım. Pilimiz var, anahtarımız açık, ampulümüz var. Zaten bu devre tamamlanmamıştır çocuklar. Tamamlanmış olsaydı bile anahtarı açıktı. Yani şu şekilde çizilerek bu devrenin tamamlanması gerekirdi. Pilin artı kutbundan çıkan akımın eksi kutbuna turunu tam tamamlaması gerekirdi. O yüzden buradaki ampulümüz de yanmaz. D seçeneğinde anahtarımız kapalı, ampulümüz var, pilimiz var ama yine devre tamamlanmış değil. Bakın iki ucu birbirine bağlı olmadığı için bu devredeki ampul de ışık vermez. B seçeneğine baktığımızda pilimiz var, ampulümüz var ve kapalı anahtarımız da var. O halde bu devredeki ampul ışık verir. Doğru cevabımız B seçeneği çocuklar.
Bir öğrenci şemasını şekildeki gibi çizdiği K ve L elektrik devresini kurar fakat lambaların ışık vermediğini görür. Işık vermiyormuş çocuklar. Bu öğrenci lambaların ışık vermesi için hangi eylemleri kesinlikle yapmalıdır? Şimdi bu lambalarımız ışık vermiyor. Bakalım birinciye. K devresindeki anahtarı kapatmak. Evet, bu anahtarı kapatırsam devre tamamlanır. Çünkü üretecim var, ampulüm var ama anahtar açık olduğu için ampulüm ışık vermiyor. Kapalı olsaydı ampulüm ışık verirdi. O zaman bu birinci yapılmalıdır çocuklar. İkinciye bakalım. L devresine pil bağlama. L devresinde ne yok çocuklar? Pil yok. Yani elektrik akımına kaynak oluşturacak bir güç yok. O yüzden L devresine pil bağlarsam ampulüm yanabilir. Üçüncü maddemize bakalım. L devresine anahtar bağlama. Çocuklar, anahtar bağlı olup kapalı olsa ampulümüz yanar. Ama burada olduğu gibi iletken tel üzerinde herhangi bir kopukluk yoksa, birbirine temas ediyorsa ampulümüz ışık vermeye devam ederdi. Ama burada zaten pil yok. Pil olmadığı için L devresine sadece anahtar bağlanmış olması ampulün ışık vermesini sağlamaz. O zaman hangilerini kesinlikle yapmalıdır? 1 ve 2 diyoruz çocuklar. Evet, örneğimizde doğru veya yanlış olma durumlarını belirtiniz diye soruyor. Hemen okumaya başlayalım. Güç kaynağı olmayan bir devrede ampul ışık vermez. Güç kaynağıyla neyi kastediyoruz çocuklar? Pilimizi, yani üreticimizi kastediyoruz. Güç kaynağı yoksa ampulümüz ışık vermez. Doğru. Tabii diğer şartların da eksiksiz olduğunu kabul ediyoruz. Yani anahtarı kapalı, iletken tel üzerinde bir kopukluk olmadığını farz ediyoruz. İkinciye bakalım. Güç kaynağı olan bir devrede ampulün ışık vermesi için anahtarın açık olması gerekir. Açık değil, kapalı olması gerekir olmalıydı. O yüzden bu bilgimiz yanlış çocuklar. Üçüncü cümlemize bakalım. Anahtar olmayan bir devre kurulursa ampul ışık vermez. Hayır, anahtar olmadan da eğer bir pilin iki ucu arasındaki iletimde bir kopukluk yoksa ampulümüz ışık verir. O yüzden bu cümlemiz yanlış çocuklar. Elektrik devreleri çizilirken devre elemanlarının sembollerinin kullanılması ile ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur? 1. Zamandan tasarruf sağlanır. Doğru çocuklar. Bilimde ortak bir dil oluşur. Evet. Çizimler hatasız hale gelir. Hayır, hata yapılacaksa yine yapılır. O yüzden hangileri doğrudur? 1 ve 2 diyoruz çocuklar.